Şu anda Pınar Gültekin'in vahşice katledildiği o bağ evindeyiz ve içeride gördüğünüz gibi e, arbede yaşanmış bir e, manzara var. Pınar Gültekin burada e, vahşice katledilmişti Cemal Metin Avcı tarafından e, ve cesedi yakılarak bir bidona koyulup e, üstü betonla kapatılmıştı. Katil zanlısı Cemal Metin Avcı içeride Pınar Gültekin'i önce bayıltmış, sonra elleriyle boğarak öldürmüş ve bu gördüğünüz alana sürükleyerek getirip bu varilin aynısından bulunan başka bir varile içerisine atarak üzerine benzin döküp yakmaya başladı. Yaklaşık iki saat boyunca varili e, yanmasının sonucunda söndürdü ve üzerine beton döktü. Arabasına yüklediği varili daha sonra götürüp bir ormanlık alana attı.